Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün video çekiyorum. D R F V oyunun ismini bilmiyorum arkadaşlar. Bugün yanımda ablam var. Arkadaşlar video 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 arkadaşlar sizi sallayacağım. Ola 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 ola. Arkadaşlar. Be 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 be. Arkadaşlar. Yanımda ablam var.
Eyüp senden nefret ediyorum.
Arkadaşlar. <coughs> Bla bla. Arkadaşlar bugün video çekeceğim. Söyleyeyim size. Basıyoruz kaza arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çok güzel bir video olacak. Böyle böyle. Arkadaşlar çarptım arkadaşlar. Ee, e, şuraya gir. Ee, tamam. Çık şuradan, çık çık, daha güzel oyunlar var. Onları alacağım. Çık. elli elli elli. Ben en iyisi bunu yükleyeyim arkadaşlar. Bunu yükleyince elli tane altın gelecek arkadaşlar. Bak arkadaşlar, bak bunlar. Bunu yükleyeyim arkadaşlar, elli tane altın gelsin. Hadi arkadaşlar. Niye sileceğiz ya yine? Bu kadar şeyi sildik yetmedi. Bir de bunları mı sileceğiz değil mi arkadaşlar? Ama arkadaşlar şu an ben bu... Hadi tamam şu... Ama ben bunu istemem ki, ben bununla oyun videosu çekeceğim. Oha vallahi indirmem ben. Çık şuradan. Çık çık. Hadi oyunumuza devam edelim arkadaşlar. Hayır. Ben burayı Allah Allah. Hadi arkadaşlar hemen başlayalım. Arkadaşlar çok güzel bir video. Çok çok çok. Arkadaşlar şimdi bu şöyle. Şu. Hayır arkadaşlar çarptım arkadaşlar. Arkadaşlar çok kötü çarptım arkadaşlar. Hemen hemen.
Ver ben de.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok güzel bir video arkadaşlar. Arkadaşlar bundan sonra biraz ciddi video çekeceğim arkadaşlar. Gece üçte değil, o kadar da riskli değil ki. Yani şöyle şuralarda böyle bunun gibi.
Arkadaşlar yorumlara yazın kim bu oyunu daha önce oynuyor diye. Arkadaşlar, arkadaşlar ne güzel bir şey. Hayır arkadaşlar yine çarptım arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar çarptım arkadaşlar. Böyle gitmek istersiniz. Arkadaşlar şimdi şöyle baba la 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 la. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. Ben sizin en büyüğünüzüm. Bana saygılı olun. Böyle bir tane gideyim. Şöyle gideceğiz. Şöyle gideceğiz. Şöyle buradan dönüp. Şurada arkadaşlar yine çarptım. Arkadaşlar ben de her zaman çarpıyorum ama ya. Oraya ne yapacağız? Böyle bir hızlı gideceğim ki arkadaşlar. Kimse bana her zaman gitmeyecek. Arkadaşlar bu sefer riskli değil. Normal gideceğim. Arkadaşlar arkadaşlar. Bak şimdi kalacak arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar yine çarptım arkadaşlar ya. Of. Arkadaşlar ben her zaman çarpıyorum. Onu ne yapacağız arkadaşlar? Her zaman çarpmayı. La la la. Bu sefer gideceğim. Çarpmadan. Gidebilirsem. Fren. Oh, arkadaşlar şu anda frene bastım ha. Yoksa gitmiştik. Arkadaşlar çok iyi gidiyordum. Ama çarptım arkadaşlar. Çok güzel bir video olacak. beş dakikada bir video çekiyorum. Bak şuradan geçeyim arkadaşlar. Bu sefer bu, bu bölümü riskli yapacağım. Arkadaşlar şimdi size şarkı söyleyeceğim. La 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 la. Aslında bir şarkı değil. Böyle şarkı sözler falan yok arkadaşlar. Mina gala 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 gıcı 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 ga vi go va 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 mi gala ga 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 mi gala la la.
Heh. Arkadaşlar bundan sonra daha güzel bir oyunlar yükleyebiliyorum arkadaşlar. Ay uf, son anda arkadaşlar bak. Son anda kurtardım bak, son an. Son anı. <laughs> Kendi kendime çarptım. Of, te, adamın tam da tekerleğine çarpmıştım lan. Bu kadar da olmaz. En hızlı gidişim de yapacağım. Çek çek çek. Çek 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 çek. Hmm. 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 Arkadaşlar bu sefer çok iyi gidiyorum. Arkadaşlar son anda çarpacaktık ha. Bassana oğlum gaza. Arkadaşlar çok yavaş gidiyor ama bu. Heh. Hızlanmaya başladı. Siz benim gibi hızlı gidebilir misiniz lan? Çok yavaşlar. Ezikler. Oğlum. Benim gibi hızlı gidelim karışılmaz lan. Bana karışılmaz oğlum. Aa, bana karışana karışırım ha. Abi sen ne yaptın? Bak arkadaşlar bir tane video izledim. Diyor ki abi sen ne yaptın? Kaşındı kaşıdı mı arkadaşlar? Öyle bir şeydi yani. Of arkadaşlar değiştiğimi gördünüz mü arkadaşlar? Arkadaşlar yine çarptık ya. Öf. Çarptık mı çaktık mı arkadaşlar? Bak öyle bir yola gideceğim ki kimse bana yetişemez.
Arkadaşlar çarptık arkadaşlar. Şimdi basa gazalım basalım mı? Basa gazalım. Gaz basa gaz basa. Evet evet. Ama benim kuzenim evet evet diyor. Eğer kuzenimi de kuzenimin videosunu e, izlemek istiyorsanız Yener Kılınç yazın. Hepsi büyük harfle. Ee, sonra P U B G videosu var, Brawl Stars videosu var, ee, Call of Duty videosu var. Çok güzel videoları var. Onun kanalına ve benim kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam mı arkadaşlar? Akıllı uslu olun. Like atın ha. Bana yorum yazana ben de kalp atarım lan. O da ona da yorum yazana o da ben onu söylüyorum, o da kalp atar. Arkadaşlar. Uf be, driftimi gördünüz mü arkadaşlar? Çok güzel bir driftti be. Ay ay çarpıyorduk lan. Arkadaşlar çok kötü çarpıyorduk. Ay çarp. Niye orada duruyor? Bak lan. Arkadaşlar video burada.